Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere General Mobile 4G'ye nasıl root atılır onu göstereceğim. İlk olarak King Root yüklü olması lazım arkadaşlar. Buna giriyoruz. Böyle ekran çıkıyor karşımıza. Böyle bir tane daha ekran çıkıyor. Burada ne yapacağımı bilmiyorum işte arkadaşlar. Çok denedim. Buralara falan hep girdim. Erişebilirlik. Bunlar falan hep açık yaptım arkadaşlar ama olmuyor. Eğer bunun çaresini bilen biri varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Olmuyor yani. Bu videoyu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.